Herkese merhabalar. Koku Arşivi kanalına hoş geldiniz. Uzun zaman aranın ardından bugün çok kaliteli bir parfüm videosuyla sizlerle birlikteyim. Yani eğer her hafta video çekmek istesem gerçekten bunu çekecek kadar parfüm var elimde. Bugün başlasam yılın sonuna kadar yetecek kadar parfüm var. Ama ben bir tane parfüm seçip o türün muadilleriyle ilgili işte 5, 6, 7, hatta belki gerçekten iyi, iyi muadilleri varsa 8 tane muadili bir videoya getirip öyle her birini size sunmak istiyorum. Çünkü ben de o 8 muadil denerken bayağı vakit kaybediyorum, doğru. Ama her birini teker teker atıp kafa karışıklığı yaratmak yerine hepsinin tek videoda olması bana daha cazip geliyor. Ben eğer bir video izleyecek olsaydım hepsinin aynı videoda olduğunu tercih etmek bana daha mantıklı geliyor. Böyle küçük bir açıklama videosu gibi oldu ama şimdi asıl konumuza dönelim. Bugünkü inceleyeceğim parfüm gerçekten yani ilk muadil olarak denediğim, ondan sonra kendisini aldığım bir parfüm oldu. Muadili gerçekten harika bir parfümdü. Yani kalıcılığı ve yayılımı gerçekten efsaneydi. Des Moines diye bir markadan almıştım. Kendisi önermişti bana satıcının. Aldım. Performansı, kalıcılığı, yayılım, aklınıza ne gelirse çok efsanevi çıktı. Koku güzelliğinden zaten bahsetmiyorum. Meyveli kokularda belki işte meyveli koku denince aklımıza gelen belki ilk 5 kokudan bir tanesidir Xerjoff Erba Pur. Tabii ben muadilinin iyi olduğunu görünce parfümün kendisinin de iyi olacağını düşündüm. Çünkü daha önceden bu markadan aldığım parfümler ve kendisinin bana işte yolladığı küçük sample boyların süper çıktığını gördüm. Güvendim. Güvenim de boşa çıkmadı. Gerçekten Erba Pur'un kendisi de geldiği zaman birebir aynı kokuydu diyebilirim. Hatta performans olarak da biraz muadil markanın önde olduğunu söyleyebilirim. Kalıcılık ve yayılım manasında. Kıyafetten bazen 2-3 gün çıkmadığı bile olabiliyordu. Yani notalardan bahsetmek gerekirse genel manada meyvenin yüksek oranda baskın olduğu bir parfüm. Hatta ki ben Kirke'den sıkıldığım için Xerjoff Erba Pur'u denemek istemiştim. Satıcıya sorduğumda hani Kirke'ye alternatif olarak ne deneyebiliriz? Zaten çok fazla meyve parfümünün alternatifi var mı? Tartışılır. Kaliteli olanlardan işte Erba Pur var, God of Fire var, Kirke var, Erba Gold filan falan var. Ben de Erba Pur'a bir şans vermek istedim. Üst notasında genelde narenci olan işte portakal, limon, bergamot gibi, orta notasında baskın olarak meyvelerin ağır bir şekilde hissedildiği, alt notalarında ise da beyaz misk, vanilya ve amber var.
Şimdi şöyle, bu parfüm dediğim gibi ben Kirke'nin alternatifi olarak almak istemiştim. Ve gerçekten Kirke'ye güzel bir alternatif. Peki bu alternatif olarak Kirke'nin yerini doldurabildi mi? Şöyle. Fiyatına göre ben mesela bir dahaki sefer muadillerden tercih ederim. Dediğim gibi gider Des Moines'tan, eğer varsa ellerinde oradan alırım. Fiyatına göre taklit edilmesi rahat bir parfüm. Hani öyle zor bulunabilecek bir parfüm değil. Ama dediğim gibi orijinalde aldığınız zaman sizi performans ve yayılım olarak üzmeyecek parfümlerden. Çünkü bildiğiniz gibi bazı parfümler var mesela. Tonlarca para vermenize rağmen hem performans, kalıcılık, yayılım her şey sınıfta kalıyor. Üstüne bir de insanlar bu tarz niş parfümlerde kokuyu beğenmiyor. Mesela ben işte Xerjoff'tan Tommy Iommi'yi hiç beğenmemiştim kokladığımda veya işte More Than Words'ü hiç beğenmemiştim. 40 Notes'u hiç beğenmemiştim. Ama mesela Erba Pure'u çok beğendim. Mesela Torino 21'i hiç beğenmemiştim. Şimdi bu genel beğeniye uygun bir parfüm olduğu için bence aldığınız zaman birçok kişi, eğer siz beğendiyseniz birçok kişiden kötü yorum gelmeyecektir. Bu önemli bir şey. Ama dediğim gibi önemli olan tabii ki de ilk öncelik sizin zevkiniz burada. Bu parfüm genel beğeniye çok uygun. Kirke'den sonra da en iyi parfümlerden birisi diyebilirim meyveli olarak. Ama bana sorsanız tekrardan mesela gidip de bir şişe Erba Pura bu meblağlar verilir mi diye, ben vermezdim. Niye vermem? Dediğim gibi hem taklit edilmesi kolay olduğu için diğer muadil firmalar da kesinlikle hani %90-95 iyi yapmıştır. Hem kalıcılık hem yani performans manasında yayılımı falan falan. Hem de ya illa bu tarz bu meblağlara çıkacaksam çok daha kaliteli, çok daha iyi parfümler alınabilir. Onun dışında da şöyle bir bence dezavantajlı yanı var. Meyve notasının bu kadar baskın oluşuna rağmen hafif bir sentetik hava var bu parfümde. Yani o sentetiklik zaten biraz işi koparan taraf oluyor. Yani işin içine biraz sentetiklik girdi mi hafif designerlığa bile yönelme başlayabiliyor bence. Çünkü sonuçta yüksek meblağlar verilen parfümlerde sentetik hava bence alınmamalı. Yani designer, onun yerine o zaman gider designer bir parfüm tercih ederiz diye düşünüyorum ben. Durum böyle olunca benim düşüncem şu. XERJOFF Erba Pur harika bir parfüm. Kesinlikle durumunuz el veriyorsa alıp kullanın. Kesinlikle bence genel beğeniye ve hatta şöyle bir şey, niş bir parfüm olmasına rağmen alın demiyorum ama bence kör alıma bile uygun. Hatta benimkisi bir tık kör alım bile olabilir. Çünkü dediğim gibi ilk Des Moines'tan parfümü koklayıp oraya güvenerek aldım. Diğer XERJOFF modellerini mesela gidip tek tek denemiştim. Onlar vardı. Erba Pur ve Erba Gold kalmamıştı. Kör alım yapmış olmama rağmen de beni hiç üzmedi. Çünkü Dediğim gibi performansı ve yayılımıyla gerçekten tatmin edici oldu. Kirke'yi de keza bir daha tercih edecek olursam gerçeği yerine muadillerini tercih etmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar taklit edilmesi kolay kokularsa, kaliteli de muadili varsa bu tarz meblağların bu tarz parfümlere verilmemesi gerektiğini taraftarıyım. Çünkü çok gereksiz. Sonuçta ben çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum muadiliyle kendisi arasında. Ufak tefek farklar vardır, evet. Biraz da parfümün hangi mevsimlerde kullanıldığına değinmek istiyorum. Genel manada internet üzerinden de baktığınız zaman yaz mevsimine uygun olduğu söyleniyor. Ama bence şöyle bir şey. Sprey sayısına göre kışın da kullanılabilecek bir parfüm. Soğuk havalarda da her ne kadar narenciye ve meyve havasının yoğun olması dolayısıyla genelde bu tarz parfümler yazın tercih edilmesi uygun görülse de bence kışın da çeşitli günlerde, havanın açık olduğu güzel günlerde kullanılabilir. Tabii ki kapalı havalarda pek kullanılabilecek bir parfüm modeli değil ama dediğim gibi eğer sizin imza parfümünüzse bence 4 mevsimde tercih edilebilecek bir parfüm. Yazın sprey sayısını arttırırsın, kışın işte sprey sayısını azaltırsın ya da tam tersi. Nasıl tercih ederseniz ama kesinlikle bence bu parfüm 4 mevsime uygun. Hani öyle yaz, kış diye ayırmanın pek manası olmadığını düşündüğüm bir parfüm. Böyle parfümler var mı? Aynen, mevsimi olan parfümler var kesinlikle. Ama Xerjoff Erba Pur kesinlikle mevsimsiz bir parfüm. Küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Videonun başında parfüm biriktirerek video çekmek istediğimi belirtmiştim. Ama şunu da eklemek istiyorum ek bilgi olarak. Bazı parfümlü, bazı muadilleri tek video olarak çekmeyi düşünüyorum. Örnek veriyorum. En iyi olduğunu düşündüğüm işte Emre geldi Kenzo Marine, işte Doros God of Fire, falanca markanın falanca parfümü. Benim kendi düşünceme göre işte MFY Limensit, MFY Tiger tarzında tekli videoların da olduğu parfümler olacak tabii ki. Ama genel manada çok bilinen, çok kullanılan parfümleri en az 4-5 muadilden birleştirip çekeceğimi tekrardan söylemek istiyorum. Herkese bol şans.